Duygularım ihtiyaçlarımı açığa çıkarıyor. Ay, duygular, sezgiler, bilinçaltı. Özellikle duyguların şifalandığı bir döngü. Burada da işbirliği, dayanışma, denge var. Sağlıklı ilişkiler, güçlü birlik, beraberlik duygusu, sağlıklı duygusal alışveriş, herhangi bir kategoride aşk, dostluk, ortaklık. Önemli olan burada her iki bireyin de köklerinin çok sağlam olduğu, her iki bireyin de kapları eşit derecede doldurduğu bir ilişki alanı var. Yani sadece bir kişi kapları doldurmuyor, kimse kimseyi manipüle etmiyor, kimse kimsenin sırtına binmiyor. Çok sağlıklı bir alışveriş var. Zaman, enerji, sevgi, paylaşım, anlayış, hoşgörü, kapsayıcılık, besleyicilik, dayanışma, bütün bunlar var burada. Şimdi bu bağlamda halen daha şifalanması gereken duygular varsa, duygularınız size zaten ihtiyaçlarınızı bildiriyordur. Örneğin öfke varsa o öfkenin altındaki sevilme açlığını algılamanız gerekecek ve kendinizi öncelikle öz sevgiyle beslemeniz gerekecek gibi örnekleyeyim. Duygusal ihtiyaçlarınızın farkında oluyorsunuz fakat bir açlıkla, bir zafiyet duygusuyla değil, o duyguların size ne anlattığını duyuyorsunuz, nelerin derlenmesi gerektiğini algılıyorsunuz. Duygular dengeleniyor, güçleniyor, derli toplu oluyor. Ondan sonra gelsin güzel ilişkiler.